Merhaba arkadaşlar. Evet, mikrokurt çekilişimiz yapıldı. Ee, biliyorum siz de merakla bekliyorsunuz. Gerçekten bizim için de çok güzel bir andı, bir aktiviteydi. Ee, beklediğimden daha fazla bir ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Yani şu saat on ile on buçuk arasında geçirdiğim yarım saat gerçekten hayatımın sayılı güzel anlarından, en güzel anlarından biriydi. Ee, bilgisayar başındaki o heyecan, merak, az da olsa stres. Çünkü ne yapacağız, ne edeceğiz tam olarak e, biz de bilmiyorduk. Yani bir işe kalkıştık ama e, çok amatörce oldu bence. Ama ilerleyen zamanlarda biraz daha profesyonelleşeceğiz. Amatörce ama bence güzel bir sonuç çıktı. E, detaylarını zaten şimdi anlatacağım size. E, öncelikle saat onda çekiliş yapmaya karar verdik. Çünkü hani kanalda bir standart var. Saat onda video yayınla-, yayınlıyorum her gün. onda çekiliş yapayım dedim. Bunun için sizden özür diliyorum. Gerçekten, e, birçok arkadaşımız saatlerini kurup, e, uyanmışlar sırf bu çekiliş için. Hatta öyle ki şuradan anlıyorum bunu. Bugün saatler bir ileri alınma muhabbeti oldu. Aslında alınmadı. Fakat birçok akıllı telefon aldı saatleri ileriye. Bu yüzden iki üç arkadaşımız saat on oldu, video nerede kaldı filan gibi yorumlar yaptılar. Ben kendilerine açıkladım gene yorum yazarak, cevap yazarak. Ee, sanırım senin akıllı telefon saati ileri almış. Saat şu anda o daha zamanı gelmedi filan diye. Ee, onlar da teşekkür ettiler sonradan. Hani burada anlıyorum ki insanlar, yani sizler beklediniz özellikle bu çekilişi. Saatlerinizi kurdunuz, uyandınız belki de. Ha, tabii, e, uyanamayan arkadaşlar olmuş. E, dershanede, kursta olduğu için katılamayan arkadaşlar olmuş. Telefonun şarjı bitip de yazamayan arkadaşlar olmuş. Bunlar hep bana bir şekilde dönüşü yaptılar. E, hepsi, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu yüzden, e, bir sonraki çekilişimizi gene pazar günü yapacağım. Çünkü pazar günü neden yapıyorum? Okulların olmadığını düşünerekten ben böyle bir pazar günü diye düşünmüştüm. Pazar günü iyi ama saat on, e, sanırım biraz erken oldu si-, hepiniz için. E, bir dahaki çekilişi gene bir pazar, fakat akşamüstü üç ve dört arasında yapacağım. Yani bir de yarım saat değil, bir saatlik bir alan, e, zaman vereceğim. E, çünkü yarım saatin sonrasında da yorumlar gelmeye başladı. E, tek tek gerçekten teşekkür ediyorum. Şimdi, e, katılan arkadaşların isimlerini de okuyacağım. Tek tek teşekkür edeceğim. Tabii katılamayan, yine daha sonrasında yorum yazan, dediğim gibi, e, dışarıda olduğu için, kursta olduğu için katılamayan arkadaşlar var. Onlardan özür diliyorum. Dediğim gibi bir sonraki çekilişi hepiniz için uygun bir, e, zaman diliminde yapacağım. E, Şöyle ben bir katılan arkadaşların bütün isimlerini okuyayım ve tek tek gerçekten teşekkür etmiş olayım sizlere. Ee, benim için gerçekten çok önemliydi. Dediğim gibi bu yarım saat çok güzel bir yarım saatti benim için. Ee, bu arada çekilişe elli üç kişi katıldı. Yani elli üç kişi yorum yaptı. Ee, gerçekten beklediğimin üzerinde bir rakamdı. Çok daha fazlası olacağına eminim. Yarım saat olmasından ve sabah erken olmasından kaynaklı olaraktan bu kadar da kaldığını düşünüyorum. Ama ben bu kadarını bile beklemiyordum açıkçası. Şimdi tek tek teşekkür edeyim. Ahmet Celil, Ahmet Elan Tunkara, Ahmet Ulaş Şişek, Ahmet, Ahmet Han Temur, Ali Akyol, Ali Alper Şahin, Ali Berk Mucak, Arda Arıcan, Arda Erenerdi, Arda Gökçe, Batuhan Erk, Bekir Akbaş, Berk Özcan, Berk, Berktan Ak, Berkay Taha Mızrak, Coşkun Özkara, Doğan İpek, Ebu, Be Ebu Bekir Nuhutlu, Emirhan Zorba, Emre Demir, Enes Cecen, Enes Erdoğan, Eren Yıldız, Erçin Yiğit, Cenkay Candan, Gökhan Enes Alabaş, Hakan Mak- Makaroğlu, Kadircan Akbulut, Mehmet Ali Akgün, Mehmet Kazan, Mehmet Murat Özkan, Mehmet Sinan Özcan, Mehmet Özdemir, tekrar Mehmet Özdemir, iki aynı isimli arkadaş vardı. Muammer Türkmen, Muhammed Yusuf Şener, pardon Muhammed Yusuf Şeker, Mustafa Girengir, Onur Çelikbaş, Ozan Güldaş, Salih Utku, Sa- Saliha Özkan, Turan Basri Leblebici, Umutcan Yanık, Uğurcan Avcı, Yakup Kuş, Yiğit Ercevi, Erceyit, Çağatay Akkıran, Ömer Atbaş, Ömer Faruk Balkı, Ömer Kocabaş, Ömer Küçük, Şafak Armağan, Şükrü Küçük. Tam elli üç arkadaş dediğim gibi çekilişe katıldılar. Hepsine tek tek teşekkür ederim. İsimlerini de özellikle okuyaraktan teşekkür etmek istedim. Şimdi Furkan arkadaşımızın yaptığı çekiliş videosunu koyacağım. Gerçekten sağ olsun o da <laughs> profesyonel bir çekiliş yaptı. İnternet üzerinden bir çekiliş oldu. Şimdi size o yaptığı çekiliş videosunu izleyin. Daha sonra videoya devam edeceğim ben.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Furkan çok e, güzel bir çekiliş yaptı. Direkt bilgisayar ortamında internet üzerinden bir çekiliş yaptı. E, aşağıda da yorumlarda var. Videoda da izlediniz. Ben bir tekrar okuyayım. Asıl beş talihli arkadaşımız. E, bunlar gene biri, okuduğum sırayla birinci, ikinci ve üçüncü, dört, beş şeklinde gidiyor. Ali Ekber Mucak birinci, ikinci Yakup Kuş, üçüncü Hakan Mak Ma Makaroğlu, dördüncü Mehmet Murat Özkan, beşinci Arda Arıcan. Öncelikle bu beş arkadaştan aşağıda belirttiğim mail adresine, yani hobihanem kırk sekiz et gmail nokta com adresine telefon numaralarını, adını, soyadını ve e, adreslerini, e, mikrokurtların nereye gelmesini istiyorsa adreslerini istiyorum. E, şu anda bugün pazar. Pazartesi akşamına kadar e, adreslerinizi bekliyorum. Çünkü biraz sonra göreceğim. E, Furkan kargoları hazırlamaya başladı. O video, onu da video çekti. Onu da ekleyeceğim şimdi videonun devamında. Çünkü salı günü kargoları göndermeye başlayacak. Yani pazartesi akşamına kadar e, bu beş arkadaştan iletişim bilgilerini bekliyorum. Olur da bu e, arkadaşlar bir şekilde göndermezse diye e, gene aynı şekilde pazartesi akşamına kadar yedek talihli arkadaşlarımızdan da beş arkadaşımızdan da iletişim bilgilerini istiyorum. Onların da sırasıyla şu şekilde, yani bu, bu yedek talihli arkadaşlarımız eğer bir kişi gelmezse okuduğum sıraya göre birinci, ikinci, üçüncü şeklinde e, talihli, yedek talihlere göndereceğim. Birinci yedek talihli Eren Yıldız, ikinci Mert Özdemir iki, e, iki arkadaşımız vardı bu isimde. Kendisine zaten videonun altında yorumda belirtmiştik. E, iki seni Mert Özdemir iki olarak e, kaydediyoruz diye. Üçüncü arkadaşımız Muhammed Yusuf Şener, dördüncü Ali Akyol, beşinci Emre Demir.
Ee, dediğim gibi asıl talihlerden herhangi bir şekilde bilgi gelmezse bu yedek talihli arkadaşlara göndereceğiz. Onlar da pazartesi günü akşamına kadar iletişim bilgilerini bize göndersinler ki salı günü kargolar çıkacak çünkü. Ee, şimdi bir Furkan'ın kargoları hazırladığı videoyu göstereyim ben size. Sonra e, devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Furkan da kargoları hazırladı. Siz de yola çıkarmak için şu anda mikro kurtlar hazır bekliyor. Sadece sizin bize iletişim bilgilerinizi göndermeniz gerekiyor. Ya dediğim gibi gerçekten beni çok mutlu eden bir olaydı. Öncelikle Furkan'ın zaten böyle bir şey yapmak istemesi. İlk videoda bahsetmiştim ama şimdi kısacık bir daha geçeyim. Kendisi bana mikro kurt göndermek istedi. Abi dedi, bu kadar güzel videolar çekiyorsun, emek veriyorsun, bizim için uğraşıyorsun. Ee, ben de sana bir yani hediye göndermek istiyorum. Mikro kurt üretmiştim. Zamanında o da sağ olsun başka birisinden hediye olarak almış. Ben de bunları dağıtacağım. Ee, sana göndermek istiyorum dedi. Ee, ben de şu anda bir yoğunluğun içinde olduğum için e, Furkan sağ ol dedim. Yani inan uğraşacak vaktim yok. Ee, şimdilik teşekkür ederim dedi. O da dedi ki abi ben dedi ben dağıtmak istiyorum. Hani ben ürettim bunu, paylaştım. Hani ben bunu hem sen üret, arkadaşlara video çekersin, e, tarif edersin, anlatırsın diye göndermek istemiştim. Hem de kendin kullanırsın diye göndermek istemiştim dedi. O zaman en azından ben e, Birkaç kişiye bunu göndereyim, bir çekiliş yapalım seninle dedi. Ve birlikte böyle bir çekilişe karar verdik. Çok güzel bir süreç oldu bence. Ee, dediğim gibi biraz acemiliğimize yanlış zamanlama gibi durumlar oluştu. Bunu kabul ediyorum. Tekrar tekrar özür diliyorum e, mağdur olan arkadaşlardan. Ama sonrasında bir dahakilerinde bunu telafi edeceğiz. Ee, dediğimiz gibi sanırım aylık olarak bunu yapmayı planlıyoruz. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Ee, ve bu şekilde bence acemice, biraz acemice olsa da güzel bir şekilde e, sonuçlandı. E, umarım kimseyi kırmamışızdır, üzmemişizdir. E, herkes mutlu olmuştur diyelim. Ve tekrar tekrar çok teşekkür ederim sizlere. E, bu çekilişin de sonuna gelmiş olduk. Videomuzu da sonlandıralım yavaş yavaş. Başka da söyleyeceğim bir şey yok sanırım. İnşallah mikro kurtlar da herkese sağ salim ulaşır. Onların da işini görür. Hatta bazı arkadaşlar da söylemişti. Onlar da başkalarına dağıtırsa bu güzellikler, bu bilgiler paylaştıkça çoğalır. Ee, tabii o artık ulaşan arkadaşlara kalmış. Kimseyi tabii zan altında bırakmak olmaz şimdi. Herkes kendince e, düşünceleri vardır. Evet, benden şimdilik bu kadar. Çok çok teşekkür ederim. Öncelikle Furkan'a çok teşekkür ederim. Sonra ismini tek tek sayaraktan, e, zaman ayıraraktan ki bazılarınız erkenden uyanaraktan katıldı bu e, çekilişe. Hepinize zaten isminizi okuyaraktan da teşekkür ettim. Bir kere daha teşekkür ediyorum. E, ben de bu kadar. E, Hobihanem kanalıma aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zili de aktif hale getirerekten eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımın ana sayfasında yukarıda kalan oynatma listesinden de eklediğim videoları kategori halinde, playlist halinde bulup e, aralıksız şekilde hepsini arka arkaya izleyebilirsiniz. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.